T P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir videoda en çok iş ilanını size sunan Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar an itibariyle ekranda gördüğünüz bütün iş ilanları aktiftir, günceldir. Hepsinin ulaşmak için videonun altına linklerini koyabilirsiniz arkadaşlar. Belediye arkadaşlar en az ilkokul mezunu kadrolu işçiler alıyor. Mısır Kahire'de iki bin yirmi bir yılı yurt dışı iş ilanları yayınlandı. Trabzon Belediyesi sekiz farklı branşta personel alacak arkadaşlar. Kadın erkek toplamda elli zabıta memuru alım yapılıyor Konya Büyükşehir Belediyesi'ne arkadaşlar. Veri hazırlama kontrol işletmeni, memuru, tahsildar, ayniyat samanı, bilgisayar işletmeni, V H K'yi farklı branşlarda personel alımı yapılıyor. İşkur iş ilanları vasıtasıyla arkadaşlar Türkiye geneli en az ilkokul mezunu bin dokuz yüz işçi alımı yapılıyor İşkur vasıtasıyla. Havalimanlarında çalışılmak üzere on beş şehirde yirmi dört adet personel alımı yapılıyor. NATO pol tesislerine engelli işçi alımı yapılıyor. Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası'na arkadaşlar kadrolu işçiler alınacak. Para basmak için arkadaşlar. Bahçeli, Bahçeli Evler Belediyesi K P S S altmış puanla yetmiş sekiz memur alımı yapıyor. Devlet Tiyatroları Müdürlüğü yüz on dokuz adet personel alımı yapıyor. Çoğu sanatçı arkadaşlar. Müze Müdürlüğü kendi bünyesinde Diyarbakır'da iki yüz yetmiş iki işçi, arkeolog ve birçok personel alımı yapıyor arkadaşlar. Aile Bakanlığı iki bin yirmi bir yılı Şubat ayı T P İşkur İş ilanları <clears throat> birçok ilde şu anda aktiftir. Mut Belediyesi iki bin yirmi bir yılı iş ilanları başvuruları başladı. Belediye yine farklı bir belediye tekniker öğretmen büro memuru alımları yapıyor. on dokuz üniversite hastanesi personel alım ilanı yayınlandı. Yine İşkur iş ilanları vasıtasıyla beş yüz kırk üç büro memuru alımı yapılıyor. Öğretmenevi ve belediyeye K P S S'siz personel alımı yapılıyor. yetmiş adet güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Ticaret Bakanlığı arkadaşlar. Şırnak Belediye Başkanlığı da zabıta memuru alımı yapıyor. Arkadaşlar bütün bu iş ilanlarına videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Eğer kafanıza yatan bir ilan varsa aşağıda beş adet link vardır. Belediye personel alımları, kamu personel alımları, yurt dışı iş ilanları, askeri iş ilanları, kamu personel alımları, hepsine tıklayıp incelemenizi öneriyorum. Çok fazla iş ilanı var. Ayrıca bu videoyu daha sonra üç ay sonra beş ay sonra bile izleseniz korkmayın. O aşağıdaki linklere tıklayın. Hepsi günceldir, aktiftir arkadaşlar. Biz öyle bir ayarladık o linkleri. Bütün iş ilanlarına bir, bir sene sonra, üç sene sonra bile tıklasanız ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu Mısır Kahire'deki iş ilanına bakalım arkadaşlar. Memurlar Haber nokta com web sitesinden sizlere bunları sunuyoruz. Arkadaşlar ayrıca cep uygulamamızı da indirin. Cep uygulamamızın linki de videonun altında mevcuttur. Telefonunuzdan tıklayıp cep uygulamamızı indirirseniz bu iş ilanları ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz arkadaşlar. Gel gelelim bu iş ilanının detaylarına. Kahire Büyükelçiliği Türk uyruklu sözleşmeli sekreter alınacak arkadaşlar. Bir kişi. Aranan niteliklere bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, sınav tarihi itibariyle kırk altı yaşından gün almamış olmak, en az lise ve dengin mezunu olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, ağır hapis ve altı aydan fazla hapis ve affa uğra, uğra, uğramış olsalar dahi ekranda gördüğünüz sahtecilik, rüşvet, hırsızlık gibi şeylerden hükümlü olmamak.
Erkekler için askerliğini yapmış olmak veya yap, yapmış sayılmak, her türlü iklim koşullarına göre yapmaya engel durum bulunmadığını gösterir sağlık kurulu raporu belgelemek, çok iyi derecede Arapça ve Türkçe bilmek, zaten arkadaşlar Mısır Arapça konuşulan bir yer, bilgisayar ve daktilo kullanabilmek, başvuru için istenen belgeler, sınava katılma isteğini belirtilen başvuru dilekçesi, dilekçede adres, telefon numarası, e-mail adresi gibi temas bilgilerine de yer verilmelidir. Özgeçmiş C V, Türk pasaportunun aslı veya onaylı noter suretiyle işlem görmüş sayfaların fotokopileri, nüfus cüzdanının aslı veya onaylı sureti, son mezun olunan okuldan alınan diplomanın aslı veya onaylı sureti, erkekler için askerliği kesin terhis belgesi veya ilişkisi olmadığına dair belge, son altı ay içinde çekilmiş iki adet renkli vesikalık fotoğraf, postayla başvurularda asılları yazılı sınav öncesinde ibraz edilmek kaydıyla üç, dört, beş, altı ve sıralardaki belgelerin fotokopileri gönderebilir. Az önce size saydığım maddelerdeki belgeler arkadaşlar. Sınava girerken pasaport veya nüfus cüzdanının aslını ibraz edilmesi gerekmektedir. Yazılı sınavı on beş Mart iki bin yirmi bir günü pazartesi günü saat onda Kahire Büyükelçiliği'nde arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz adreste yapılacaktır. Sınav konuları Türkçeden Arapçaya çeviri bir saat, Arapçadan Türkçe'ye çeviri bir saat, Türkçe kompozisyon bir saat, matematik bir saat, sözlü uygulama yarışma sınavı yirmi iki Mart iki bin yirmi bir pazartesi günü saat onda Büyükelçilik'te yapılacak. Sözlü sınav konuları genel kültür, Türkiye, dünya coğrafyası, Osmanlı tarihi, Türk İnkılap tarihi, Osmanlı sınav konuları, bilgisayarda daktilo sınavı, başvuru tarihi en geç sekiz Mart iki bin yirmi bir pazartesi günü Büyükelçiliğin kırk dört El Nile Street Giza Mısır adresine ulaşacak şekilde veya mesai saatleri içerisinde şahsen yapılabilir deniyor. Sınav yeri yazılı sınav Türkiye Cumhuriyeti Kahire Büyükelçiliği Giza Mısır adresinde yapılacak. Sözlü sınava uygulama sınav Türkiye Cumhuriyeti Kahire Büyükelçiliği Giza Mısır adresinde yapılacak. Telefon ekranda görüyorsunuz, faks ekranda görüyorsunuz, mail adresini ekranda görüyorsunuz. Kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız iş ilanlarının adına. Bakın sadece bu videoda on beş ayrı iş ilanı sizlere sundum. Videonun altındaki linkleri tıklayın. Bütün iş ilanlarına ulaşabilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar.